Evet arkadaşlar, bir adrenalin bülteniyle yine birlikteyiz. Adrenalin Samed çarşamba günü askere gidecek. <laughs> Sakalları da kesmiş. Ondan biraz <laughs> bilgi alalım. Ne yapacak, nasıl edecek, kimler özleyecek.
Kanki kimleri özleyeceğim? Ben herkesi özleyeceğim. İlk başta oyunu özleyeceğiz. Sevdiğimiz insanları özleyeceğiz. H S'leri özleyeceğiz. Niye yakınlaştırıyorsun abi? Uzak çekim yap demedik mi sana? <laughs> Allah için yani. Yapmayın arkadaşlar şunu. Evet ya, demin bu kız, kızlar bana iş atıyordu biliyor musunuz? Çocuk köpeğiyle gitti. Maksat bizde köpek eksikmiş yani. Onu anladık Özgür abiyle.
On... Ee, ondan kıza, kıza <laughs> ayarlayamıyorsun sen.
<laughs> Ondan kız ayarlayamıyoruz. Bir köpek eksikliğimiz var evet.
Evet, biraz
Terrier ayarlayacağız ya da Golden. Sevsinler, biz de sevek. Akşam sevdiririz köpeklere. <laughs> Şimdi kimden bahsedelim? Katliam Matem. Çok sevdiğim bir klan. Tanıdık çok. Oyuncularından biraz bahsedeyim. <laughs> Diye gülüyorlar gördüğünüz gibi. <laughs> Evet, Tercan abi Allah için oyunda rütbe var. Normal hayatında da rütbe var. Yani çok iyi birisin abi. on numara koltuk kullanıyorsun. Yes. Özetle bu kadar yani. Mert Tekin, Mert abi ayakkabılarına bayıldım abi. seksen sekiz tane ayakkabım var, hayret yani. Senin için ayakkabı dükkanı açacağım abi, bir liraya satacağım, her gün bir ayakkabı al abi. Ee, Jolly Joker Onur abi. Onur abi çok karizma adamsın abi. Çok e, feci can yakıyorsun abi oyunda. M on altı ile but bombası atıyor <laughs> abi. Şahit oldum yani. Me kim? Rexus Murat abim ya. Murat abi candır, gerisi heyecandır diyorum. Ve çok güzel aim kullandığını diyorum. Ya Murat abi çok hile diyorlar ama haklılar yani. Arkasından shift'le gidiyoruz, dönüp vuruyor. Artık seksen sekizinci ya da doksanıncı his mi desek yani, neyse abi. Rexus Murat abi çok iyi oyuncu. Koltek'i on numara kullanıyor. Ne bakıyorsun dayı diyeceğim şimdi. Koltek'i on numara kullanıyor Murat abi değil mi?
kullanıyor kullanıyor.
Yani Koltek alana iki aylık e, Angela Mao hediye diye bir kampanya çıkmış yani. Raptors gözlüğü de bedava <laughs> yanında yani. Raptors olmadan olmaz. Japon Mesut kardeşim Edunge. Teke Anteke Oğuzhan Oğuzhan'dı ya değil mi? İsmini unuttum bak ya. Oğuzhan Teke, eh Oğuzhan. Sen de seviliyorsun kardeşim, sen de iyi oyuncusun. Lan bizim böyle bir köpeğimiz olmadı, tavlayamadık, lanet olsun. <laughs>
Allah için ya.
Başka hangi arkadaşlarımız var?
Oyunda K P kutusu alana kadar köpek atsaydın şimdi kız sevgilin olurdu.
Aha dur bir dakika. Vargasi Yılmaz var. Adanalı, o da benim bir numaralı favorim ya. Ondan sonra Bozkurt Fatih abi.
Ne bu?
Aa, adamın kralı ya. Çok güzel var ya. Bahseden şey atıyor. Kabak bombası atıyor. <laughs> Abi on numara insan. Evet. Ee, bu kadar. Kaç dakika oluyor?
üç dakika. Ya niye sessiz söylüyorsun ki yani?
<laughs> Samed askere gideceksin ya, biraz bahset ya.
Fazla diğer videoda bunu kapatak, diğer videoda söyleyeyim ben ya.
Tamam.
Katliam Hatem ailesi seviliyor. Sayamadıklarım kusura bakmasın, hepiniz seviliyorsunuz. Ama Mert Tekin, e, Mert Tekin, Tekin abi, e, Mert abi, Tekin nereden çıktı?
Gökhan abi.
<laughs> Jolly Joker, Onur abi, Rexus, Murat abi, Şah ve Mat, Gökhan abi. Hani seviliyorsunuz Okan abi yani. on numara basit arıyorsunuz abi. Başka ne diyeyim yani. Koltek alana iç çamaşırı bedava diye <laughs> kampanya çıkmış abi, yapmayın şunu. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. İyi günler.